4,5 yıllık hizmet süresi boyunca Başkan Ömer Günel İkiçeşmelik Mahallesi'ne Anne Baba Çocuk Merkezi, Taziye Evi, Cafer Kotan Parkı ve yeni yollar kazandırdı. Peki vatandaş bu değişim için neler düşünüyor?
Başkan Ömer Günel'in İkiçeşmelik Mahallesi'ne yatırımları hakkında neler düşünüyorsunuz? Hizmetlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi değerlendiriyorum. Ben İkiçeşmelik sakin olarak öncelikle bir taziye evi yapıldı, park yapıldı, çocuklar geliyorlar. Sonra biliyorsunuz hayat çok pahalı. Halk çay bahçesi yapıldı. Orada insanlar da biraz daha ucuza çay içebiliyorlar.
Her şeyden çok memnunuz. Yani örnek vermek gerekirse anne bebek bakım merkezi olsun, kütüphanemiz olsun. Mesela kütüphanemizde şimdi çocuklarımızı okuldan alıp her cuma hatta ders tekrarlarını yapmak için getiriyoruz. Beslenme ihtiyaçları olsun. Çoğu çocuğun beslenme ihtiyacını göremediğini biliyoruz. Anneler bu konuda çok dertliler özellikle. Bu konuda yaptığı destekten dolayı da çok teşekkür ediyorum. Beslenmesiz çocuk yok artık. Her şey de dolu dolu içinde paketlerin. Her şeyden memnunuz. Mesela bu parkta şimdi yazın termosumuza çayımızı koyup gelip burada içebiliyoruz. Çocuklarımız oynuyorlar. Ne bileyim, her şey çok güzel.
Şöyle söyleyeyim, önceden buradan geçerken ruhum daralıyordu. Şimdi öyle mi? Değil. İstediğimiz zaman termoslarımıza çaylarımızı doldurup çekirdeklerimizi alıp burada rahatlıkla oturabiliyoruz. Çocuklar oyun oynayabiliyor. Canımız sıkıldığı zaman çay kahve içebileceğimiz kafeteryamız var. Kitap okumak için kütüphanemiz var. Cenazelerimiz için taziye evimiz var. Keza yollar da öyle. Önceden yürüyemiyorduk, şimdi koşabiliyoruz. Küçük bir dokunuşla Ömer Günel ruhumuzu aydınlattı.
Çok memnunum. İnanılmaz güzel. Eski halini bilenler beni anlayacaktır. Ancak yeni gelenler bilemez eski halini İkiçeşmeliğin. Çok mükemmel oldu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.